Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize tek tek saygılar, sevgileri, saygılarım, sevgilerimi gönderiyorum. Ee, Allah'tan sizlere sağlık, sıhhat, mutluluk diliyorum arkadaşlar. Ee, öyle bugün sizlerle böyle bir e, tekrar balkon videosu çekeyim dedim. Ee, balkon dekorasyonu yapayım dedim arkadaşlar. Öyle e, biliyorsunuz yani e, içerik üretmek biraz zor. Sürekli her gün bir şeyler, değişik bir şeyler üretmek gerekiyor. Değişik videolar çekmek gerekiyor. Böyle arada bir de <laughs> balkon videosu çekeyim diyorum. Böyle bugün paylaşmak istedim sizlerle. Böyle e, kendimizce kararınca, karınca kararınca böyle kendimize göre ufak bir balkonumuz var. Minik. Yetiyor bize. <laughs> Öyle arkadaşlar. Böyle sizlerle paylaşmak istedim. Şöyle şuradan başlayayım. Bu arada nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Bizleri sorarsanız biz de iyi olmaya çalışıyoruz çok şükür. Elimizden geldiğince. Sağlık çok önemli biliyorsunuz. Hepinize Allah'tan sağlık, huzur dilerim. Evet, şöyle biliyorsunuz. Daha önce eğer izlediyseniz kanalımda böyle bir e, soda şişesinden şey yapmıştım böyle. E, onları da buraya koydum. Böyle akşam yakınca çok güzel oluyor. Deniz kabuklarından, e, soda şişesinden böyle şamdan yapmıştım. Burada bir sepet var. Arada bir içine saksı koyuyorum. Örmüştüm jüt ipten, kumaştan. Şöyle. Evet. Şöyle kabaklar var. Çok seviyorum böyle kabakları örmeyi, yapmayı, çalışmayı arkadaşlar. Böyle yine burada minik kabaklar var. Şöyle bir kaktüs var arkadaşlar. Bu kaktüsler de çok hassas. Hemen çabucak kırılıyor. Şöyle vazo yapmıştım önceden. Vazoya da e, deniz kabukları falan yerleştirmiştim. Böyle sevdiğim kabuklardan. Şöyle doldurdum içine. Dekoratif olarak kullanıyorum. Evet, burada bir mantar var. Mantar yapmıştım böyle küçük. Şöyle.
Burası bizim oturmak için tek balkon arkadaşlar. Bir tane daha küçük balkonumuz vardı. Orayı kiler gibi yaptık. Yani kiler olarak kullanıyoruz. Bir tane tek balkonumuz var. O yönden biraz sıkıntılı oluyor ama çok şükür diyoruz. Ne yapacağım? Yapacak bir şey yok. <laughs> Olduğu kadarıyla idare edeceğiz. Böyle aşkın göz, gözyaşı bitkisi var. Aşağıda aloe vera. Böyle bir bitki var. Evet. Şu ağacı da ben yapmıştım. Ee, izlemişsinizdir belki daha önceki videolarımda. Böyle bu köşeye bir bitki yapmıştım. Burada yine dekoratif şu tipten yaptım. Süsler, duvar aksesuarları. Şöyle arkada yine dantelden duvar süsleri var arkadaşlar. Bu ara el işi yapamıyorum arkadaşlar. Böyle sıcaktan hem aşırı sıcak hem çok yoğunluk var. Hani e, illaki bir e, hani tabii ki büyük olduğumuz için, anne baba olduğumuz için e, tabii torun torba sahibiyiz. O yüzden işimiz gücümüz bitmiyor. Çok iş oluyor. Ev işi, bulaşık, çamaşır, havalar çok sıcak. O yüzden e, fazla el işi yapamıyorum. Ama inşallah en kısa zamanda başlayacağım. Çünkü çok özledim sizlerle el işi paylaşmayı. Böyle dekorasyon olarak da sizlerle paylaşmak istedim. Sizden ayrı kalmamak için arkadaşlar bir kalp bırakırsanız çok sevinirim. Çok mutlu olurum. Yani arkadaşlar yani zor bir şey değil. Yani e, böyle her gün içerik üretmek, her gün böyle bir şeyler yapmak. Yani gerçekten çok zor yani hani böyle e, sizler de eğer bir kalp bırakırsanız, izlediyseniz eğer hani e, çok sevinirim. Çok mutlu olurum. Zor bir şey değil arkadaşlar. Gönül almak çok zor bir şey değil yani. Şöyle arkadaşlar arkada yine bir duvar süsüm var. Onu e, abimin eşi yengem yapmıştı. Şöyle şu beyaz püskül olanı ben yaptım. Şunu oğlum getirdi böyle.
Böyle şey getirmiştim arkadaşlar. Daha önceki videolarımda belki görmüşsünüzdür. Gelinimde vardı böyle. Ee, o da ilgilenemedi. Annesine şey yaptı. Sonra onda ben, ben de onu illa bana götür dedi ama ben getirmedim. Ee, çünkü ben biraz hassasımdır. Böyle başkasının hani bitkisini, çiçeğini böyle hemen alıp getiremem yani. Sadece böyle dalından istedim. Köklensin diye oraya şey yaptım. Dikeceğim arkadaşlar. Daha önce ekmiştim ama büyütemedim. Öyle işte. Burada kaktüslerim var yine. Şöyle çekeyim. Bu büyük olan çok e, uzun zamandır var arkadaşlar. Hmm, ne kadardır? on yıl falan var yani. O kaktüs bayağı büyük oldu. Ama daha hiç çiçek açmadı. Böyle aşkın gözyaşı. Yine şöyle kaktüsleri çoğaltıyorum. Evet. Burada güzel bir bitkim var. Şöyle sandalyeyi biraz çekelim. Çok güneş, tam güneş geldiği için öğleyin akşam vaktine kadar böyle biraz güneş çok oluyor. Evet, bu sürahimi de çok yıllar önce almıştım. Bakır sürahi arkadaşlar. Öyle severek saklıyorum. Dekoratif olarak. Bu ibrik de bir arkadaşımın hediyesiydi. Böyle. Bunlar da yine benim deniz kabuklarından yaptığım e, çiçekler. Çok seviyorum. Böyle. Burada kabaklar var arkadaşlar. Su kabaklarından. Dekoratif. Yıllar önce e, Alanya'dan almıştım. Kaç yıl oldu? yirmi yıl oldu düşünün yani belki. Öyle duruyor. Gelen giden çocuklar oynuyor. Oyuncak oluyor. Öyle işte arkadaşlar. Yine aşağıda böyle birkaç bitki, kaktüs var. Şöyle yıllar önce bu şey vardı. İşte e, Ürgüp Göreme'den alınan şey. Öyle saklıyorum onu da. Taş oyma e, hani şey olarak, figür olarak. Şu sukulentleri çok seviyorum şunları. Evet arkadaşlar böyle.
Mini minnacık bir balkonumuz var. Çok şükür yetiyor. Çok da aşırı balkonda oturmuyoruz zaten. Böyle çocuklar geldiği zaman, misafir geldiği zaman oturuyoruz. Şunu da ben şey olarak yaptım arkadaşlar. Şöyle ee, bakın. Bunu da bir abajur gibi yaptım. Alçıdan ve soda şişesinden. Böyle mumlar falan yakınca çok güzel oluyor akşamları. Bu hatta bu ağacın altına şey led ışık koyuyorum arkadaşlar. Yukarıya doğru böyle vuruyor. Çok harika bir atmosfer oluyor. Çok güzel oluyor yani. Harika oluyor. Elimden geldiğince öyle düzenlemeye çalışıyorum. Çok seviyorum dekorasyon, düzenleme çok seviyorum. Elimden geldiği kadarıyla. Böyle arkadaşlar bu balkonu böyle e, şey için kapattık arkadaşlar. Bizim burada sinek çok oluyor. Sıcak çok oluyor böyle. Tam da güneş geliyor. Bizim yazın iki ay anca güneş gelmiyor balkona. Hep güneş geliyor. Ben de böyle e, perdelerden taktım. Tül perde, güneşlik taktım. Güneşliği çekince e, salonda falan hani e, çok güneş gelmesini engelliyor. İyi oluyor yani. E, böyle. Yine burada böyle perdelerim var. Şunu da ben örmüştüm biliyorsunuz. İzlediyseniz eğer videolarımda böyle ben örmüştüm. Daha sonra şöyle yine benim yaptığım bir dekoratif aksesuar var arkadaşlar. Yine benim yaptığım çerçevenin içerisine yerleştirdiğim nostalji araba. Öyle arkadaşlar. Daha ne diyeyim? Şöyle şurada şey örmüştüm. Sepet örmüştüm. Önce saksı, saksı yerleştirdim içine. Daha sonra mandal torbası yaptım. Böyle ben çok sıkılan bir insanım arkadaşlar. Hemen e, çabucak sıkılırım. Şu sandalyemden çok e, sağlam bir sandalye. Dört tane var arkadaşlar. Şimdilik iki tanesi burada. Böyle iki tanesi mutfakta kullanıyorum. Biraz kilo problemimiz olduğu için. Böyle altta bir saksı var. Ona bazen bir şeyler dikiyorum ama bazen tutmuyor. Böyle arkadaşlar.
Şöyle geriden de çekeyim. Yani altı kişi rahat sığabiliyor balkona. Çok şükür. Böyle güzel. İnşallah siz de beğenirsiniz. Daha güzel değişik şeyler yapılabilir. Ama şimdilik böyle kullanıyoruz. Şöyle yukarıda bir avizem var arkadaşlar. Balıklı. Balık deseni var üzerinde. Böyle mütevazi bir balkonum var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi beğeni bırakırsanız çok sevinirim. Öyle arkadaşlar, e, sizlerle güzel şeyler paylaşmayı seviyorum. Destek olursanız, abone olursanız, beğeni bırakırsanız çok mutlu olurum. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın diyorum. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Başka güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.